Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Natural Survive Disaster oynuyoruz. E, burada Utku var. Hoş geldin Utku.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi okula gideceğiz.
Hadi başlayalım dostum.
Neyse. Şöyle devam edelim. E, çıkamadım. Acaba ne olacak? Bir dakika dur. Oyunun sesini açayım. Evet, oldu. Ne olduğunu o zaman anlayabiliriz. Evet, tsunami ya da başka bir şey gelecek. Hava kapanmadı çünkü. Evet, en sevdiğim tsunami. Çünkü nereden geleceği belli oluyor. Oradan gelecek ve bayağı yüksek. Olamaz, düşüyor.
Bora o kadar Bora o kadar da büyük değildi.
Düştü. Heh.
Anam canım gitti.
Tsunami küçüktü ama ben şu anda yukarıdan Utku çok dikkatli ol.
Öldüm.
Allah. Neredesin?
Aşağıdaydım. Çıkıyordum tam.
Aa. Şurada benim arkamdaki o çantadan giyen birisini gördüm.
Aa.
Ama şu an benimkisi ok. Eski çantam şuydu. Yo Eagle'a. Eagle. Sanırsam yabancı. Neyse, devam edelim. Kapıdan. Neyse.
Öldü mü?
İzleyelim.
Çok az.
Devam edelim aslında. Ee, şimdi acaba hangi map gelecek bakalım. Şunu. Aa, bu kostüm Çınar'dan. Çınar'ın kostümü bu. Evet, roket. Ama rokete binmemeliyiz.
Evet, yağmur, kum fırtınası ya da alev fırtınası falan olacak. Çünkü
Ara, bu, bu ara alev fırtınası mı?
evet.
Galiba kum fırtınası.
Hemen yollayın.
Galiba kum fırtınası.
Neden ki?
Baksana sesi.
Yo, normal fırtınalarda da böyle oluyor.
Öldüm. Öldüm.
Neden?
Adamlar beni aşağıya attı.
Nereden aşağı attılar ya?
Nereden?
<gasps> Ah, ben de öldüm.
Nasıl öldü?
Roketin, roketten düştüm.
Ana hortum.
Aa, tornado. Hortum. Hortum başladı.
Bora gel. Dışarı çıkalım da öyle.
Şunlar şurada rahatsızlar tabii onlar. Orada bakın. Birkaç kişi orada duruyor.
Ama roket gidecek. E, roket gitmiyor.
Çünkü Utku roketin git gitmesi için tuşa basmadılar.
Bora ben aşağıya atlıyorum. Bora, Bora ben atlıyorum.
Tamamdır.
Bak yumurta.
Bir ama yalnız bak roket gitmez, hatta roket parçalanmaz.
Bence de. Ama düşüyor.
Bak düşer ama. <laughs>
Aa. Hortumunu ittirdi.
Roket çünkü çok dev gibi bir... Parçalanıyor.
Yok.
Aa baba, bak gidiyor.
Parçalanmıyor.
Gidiyor, parçalanıyor.
Küçük küçük.
Küçük küçük parçalanıyor.
Ay altı gitti. Anam yine aşağı attılar beni. Kızı birlikte aşağıya düştük. Hiç mi rahat yok bu dünyada he? Allah Allah.
Aa, bakar mısınız? Taş gibi dediğimiz roket şey oluyor şu an.
Roket şu an parçalanmıyor.
Parçalandı. Aa, parçalandı. Oho, büyük bir parça.
O. O aha.
Çok büyük bir parça gitti. Allah.
En dev parça gitti.
Hı hı.
En büyük parçaya bak. Oh. Düştü. Anam en büyük parça düştü. Hayır. Doğru oy. Evet. Evet, alacak.
Buradan da şey yapılıyor. Kaç tane şey. İşte kaç tane hava durumu olsun. Mesela atıyorum işte o zaman yağmur gelecektir. Aa, hapishane.
Fotoğraf çekelim. Gel ben fotoğraf çekelim.
Utku hadi ya şöyle bir fotoğrafımızı çektirelim şeyde.
Hoppala yanlış yer.
Şurada.
Doğru yer. Hadi gidelim.
Dur Utku, ben senin fotoğrafını çekelim. Sen geç, çekiyorum. Çık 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 çık. Çık çık.
Oo hapishane.
Tamamdır, sen dur şimdi. Heh, çekti benim fotoğrafımı. Bakalım nasıl çıkmışım. Oo, yakışıklı çıkmışım.
E, ama benim pant ama senin pantolonun yok, benim de yok.
yedi metre boyundayım. Aa, pantolonum yok.
<laughs> Aa,
Aa! Kapıyı açarım ben. Utku dur, sen neredesin? Şunun da kapısını açayım.
ben nasıl açtım? Ben galiba aşağıdayım. Anam.
Meteor.
Meteor açtılar beni.
Ben açtım Utku.
Sen mi açtın?
Ha.
Hayır, burada bir çocuk kurtardı beni. Şunu açın.
Allah. Utku hepsini aç, hepsini hepsini. Kimse kalmamalı. Gel gel gel.
Hop atla.
Allah.
Hoppala fırtına.
Hapishaneden kaçalım Utku.
Kaçıyoruz.
Hı.
Anam o kafam.
Allah kafam.
Kafam acıdı. Kafam üstüne parça düştü.
Benim de.
O ne? Hapishane gitmiş.
Hapishaneden kaçtı.
Meteor yok.
Utku bakar mısın hapishaneye ne olmuş tepeden?
Üh.
Bak.
Ne olmuş ya?
Aa, bir tane adam yukarıda duruyor. Saçı gitmiş onun. <laughs> Benim pantolonum yok ama.
Bakayım. E benim de yok.
Ben gidip bir pantolon isteyeceğim gardiyandan.
Baksana. Baksana benimkisi de yok.
Ben gidip bir pantolon isteyeceğim.
Anam ben düştüm. Ben düştüm. Öldüm ben. Oo, birileri düşmüş. Hadi, hadi kolay gelsin. Bazıları ölmüş bu arada. Farkındaysın.
Hmm.
Vallahi.
Aa.
Ben de düştüm.
Birileri ölüyor.
Ben düştüm bu arada.
Aa, neden?
Kenara ucum düş. Kenara ucum değdi.
Yine yangından yine ben.
Düştüm.
Neyse, devam edelim.
İşte buradaki gözlük.
Aa, ikinci olmuşum.
Bora, bu gözlük satılık değil.
Nedenmiş bakalım be.
Aa, Bora sen hala süslü kıyafetlisin. Ana başlıyor.
Allah, aa parti yeri.
Parça yemi.
<gasps> Luna Park en sevdiğim bölüm. Ama bak ben burasını seviyorum. Bunlar dönüyor. Utku, şu yukarı yukarı çıkan ve aşağı inene binelim mi? Birazdan gelir. Çağırın arkadaşlar. Ben de geliyorum. Çık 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 hadi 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 hadi.
Bora. Nasıl çıkacağım? Çok ağır.
Bunun bir kontrol bölgesi olmalı. Ama ya bunun çıkması gerekiyor. Az önce yukarıdan indi. Şimdi yukarı çıkmalı. Atlı karınca dönüyor. Şu da sallanıyor. Bu mu? Yukarı çıkamayacak.
O zaman merdivenden gidelim.
Herkes otursun lütfen. Utku sen de otur. Herkes otursun. <gasps> Volkan. Volkan. Aa dur Utku, hatırlıyor musun? Ben hep oraya geliyordum. Şey patlıyordu volkan.
Evet. Ben en tepeye çıkıyorum. En tepeye Gelmiyor çünkü. Oraya en tepeye çık.
En tepe çarpıyor ama. Allah. Allah.
E çarpmıyor.
Guys, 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 I'm here.
E çarpmıyor.
Allah Allah, dikkat.
E çarpmıyor.
Orası değil. Volkanın en tepesine çarpıyor bak.
Ama bizimki yere çarpmıyor. Ona masasını deviyordu ha. Ben şuraya gideyim. Oğlum çık.
Aa!
Ay öldüm.
Volkana değdin.
Bura ben de öldüm. Aşağıdan düştüm.
<laughs> Aa, adam düştü.
Bu ben değilim.
Sen neredesin? Aa, buradasın.
Ben buradayım. Hop.
Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.